Interest.
Faiz, ilgi, çıkar, hisse, merak.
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 Interesting.
İlginç, enteresan.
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 Lesson.
Ders,
Lesson.
ders,
Lesson.
ders,
Lesson.
ders,
Lesson.
ders,
Lesson.
ders,
Lesson.
ders.
Lesson.
Ders.
Lesson.
Ders.
Lesson.
Ders.
Live.
Yaşamak, oturmak, ikamet etmek.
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 Live.
Canlı, diri, zinde.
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 Life.
Hayat, ömür, can.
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 Life.
Hayat. Ömür. Can.
Life.
Hayat. Ömür. Can.
Life.
Hayat. Ömür. Can.
Life.
Hayat. Ömür. Can.
Manager.
Yönetici. Müdür. Menajer. Direktör.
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 News.
Haber.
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 Only.
Yalnız. Sadece. Bir tek. Biricik.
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 Only.
Yalnız, sadece, bir tek, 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 biricik.
Police.
Polis,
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 Police.
polis.